I've been having dreams, jumping on a trampoline, flipping in the air. I never land, just float there. As I'm looking up, suddenly the sky erupts. Flames and light the trees, spread to falling leaves. Now they're right up on me. Wait if
Selam arkadaşlar, gördüğünüz gibi teminden beri de zaten şeyler de var. Bugün Bursa Paten Buluşması'na gidiyorum. Yani gerçi biz düzenliyoruz da ona gene gidiyoruz arkadaşlar falan, paten kayacağız. Gördüğünüz park Miraplı Parkı. Miraplı'nın girişi. Şimdi meydana gidelim.
I've been having tripping, I fall in. I've been having dreams,
Arkadaşlar şimdi geldim teminki yol. Gördüğünüz zaten yollardan. Şimdi yanımda Alperen var. Alperen'in pateni vardı. Ne oldu pateni?
Gideceğim alacağım, abim kapının önünde. Bunu abime duyuruyorum.
E git al. E git al.
Beni koy. Abim o kapının önünde, abim izin vermiyor ki.
He?
Gideceğim abim olmayınca.
He. Tamam, abisi işte gidince gidecek, patenlerini getirecek. Sonra şöyle göstereyim gelenleri diye.
tripping, I fall in.
Şimdi arkadaşlar tur atıyoruz Miraplı'da. Yanımda Ali abi var. Skates on altı hesabın sahibi.
Benim. Benim arkadaşlar o.
<laughs> Buraya, buraya yazarım hemen Instagram hesabını.
Takip edin. Like atın, beğenin.
Böyle önde de arkadaşlar şu an gidiyor. on on bir kişiyiz. Siz de Bursa'daysanız buluşmalara gelmeyi unutmayın.
How am I so deep in love when I dream of dying? I never feel so loved. Wait if I'm on fire.
Şimdi arkadaşlar Sur Yapı'ya gidiyoruz. Miraplı'dan çıktık, çekmedim. Ama olsun. Yanımda şimdi Eray Skate var. YouTube hesabını koyarım.
I never feel so loved.
Evet arkadaşlar geldik. Buradaki merdiveni tarayacağız. Diğer videolardan da hatırlarsınız. Bayağı iyi bir merdiven.
Bakın arkadaşlar burada Eymen bul Eymen diye bir çocuk buldum ben, bunu yiyeceğim.
Aa, o çok tatlı ama. Bana bırakın. Yerim ben onu, ben yerim. Ben yerim onu.
Ben yiyeceğim onu. <laughs> Arkadaşlar buluşmaya geldik. Gördüğünüz gibi bayağı kişi var. Siz de Bursa'daysanız bu buluşmaya gelmeyi unutmayın. Buraya Instagram hesabını koyarım. Orada buluşmaların tarihleri falan oluyor.
So deep in love when I dream of dying. I never feel so.
Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation. A special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration. Clean Bandit, Sean da Paul, and Marie Sing make them air.
She works the nights by the water.